Evet, tekrar beraberiz. Yine karın hareketlerinin 3. bölümüne geldik. Bu sefer de çemberden yardım alacağız. Şimdi başlayalım hemen. Çıplak ayakla yapmamın sebebi hem lastikli hem çemberde kaymasın diye. Çoraptan kayar. Ayakkabıyla zaten olmaz. Çünkü ayakkabının bir tokluğu var, ağırlığı var. Onlara gerek yok. Ayak hareketlerini de görmelisiniz. Ben böyle düşünüyorum. Evet, çemberimizi aldık, yaptık. Güzel. Dediğim gibi ilk başlarda sırtı başı tam yere gelmeyen, hafif sırtı önde olan insanlar, vertigosu olanlar yastıkla yapmakta yarar vardır. Şimdi ayağımıza geçirdik. Tam parmakların altındaki tombul kısma koyuyoruz ayağımızı. Yani bu çukura koymuyoruz. Bunu tam bu tombul ki parmaklar da devreye girsin. Şimdi şöyle bir bakıyoruz nasıl bacağımızın arkası. Evet, bacağımızın arkasını açtığımızı düşünüyoruz. Şimdi hep beraber buradan yardım alarak kalkıp oturup iki dizi birleştirip belimiz düz, dirsekler düz, V şeklinde bekliyoruz. Bu çok önemli. Burada belin hareketi 1, 2, artık biz omurlarımızı çok güzel kullanmaya başladık. 4, 5, 10 kere bunu istiyorum. Sonra sırtınızı yuvarlıyorsunuz. Sırt kısa olunca yuvarlanmaz, dümdüz kalır o bel sırt kısmı. Şimdi biz artık yuvarlıyoruz, uzattık çünkü sırtımızı. Dizlerimiz birleşik güç alıyor. Belimizin ortasını koyduk ve burada kaldık. Burada sakın belinizi kaldırmadan, dirsekten yardım alarak sırtınızı kaldırın. Tam C yapın, bekleyin, nefes verin. Nefes al, tut, çek kendini. Belimi hissediyorum. Bütün kürek kemiklerim arası, omurgam, bütün sırtımı hissediyorum. Tut nefesini 10 say, bırak. Evet, bunu bir 5 kere tekrarlayalım. Sonra 10'a kadar çıkarız. Bu çok önemli. Otomatikman yardımla sırtı uzatıyoruz. Sonra yavaş yavaş tek tek omurlarınızı koyduğunuzu düşünün. Bacağınızı çekin, diziniz düz olsun. Nefes alıp verin. Bir gıdım daha çekin bakalım. Aferin, çok iyi. Şimdi dirseklerinizi omuz hizasında açın. Burada yine sırtı güçlendireceğiz. Basın sırtınızı, çekin bacağınızı, bekleyin burada. Bacağınızın arkasını yoğun hissediyorsunuz. Ve canınız acıyor. Nefes alıp verin. Sadece onu düşünün. Bakın sallanan kol çalışıyor. Çünkü dirsekler omuz hizasında. Sırtın çalışıyor. Bacağın arkasını geriyorum. Aynı zamanda önünde güçlendiriyorum. O kadar çok iş yapıyorum ki tahmin edemezsiniz. Bunların hepsini hissedin ve keyif edin. Hepsini yapabiliyorsunuz.
Güzel. Bırakıyoruz. Sonra diğer bacağa geçiyorum. Burada da aynı şekilde. Bacağınızı tuttunuz. Nerede düz? Yavaş yavaş düzelterek burada düzse nefes alıp verin. Hadi birazcık daha çekin. Birazcık daha çekin. Şöyle çekip bırakın. Evet. Şimdi kalkıyoruz. Hop kalktık. İki dizi birleştirdik. Dirsekler düz, belimiz düz, V şeklindeyiz. Bu V şeklindeyken belimizi hareketlendirelim. 1, 2, 3, 4. Belin gidip gelmeli. 6, dirsekler düz. 7, 8, 9, 10. Şimdi sırtımızı yuvarladık. C şeklinde. Hiç düzlüğümüz yok artık. Bu çok önemli bir şey. Yavaşça ayakla beraber geri gidiyoruz. Diz belimizi hissettik, burada kaldık. Burada hiç bel kalkmadan kolların yardımıyla 1, 2, bekle burada, nefes ver. Nefesini al, tut burada, bekle. Bekle, sırtını hisset, kollarını hisset, kolların açık. Evet, bütün sırtım geriliyor. Bırak. Sırtı bütün gücümüzle uzatıyoruz. Bu çok önemli. Yardım, yardım alıyoruz ama bir sürü iş yapıyoruz. Bu arada dizimiz düz, dizimizin üstü çalışıyor. Bacağımızın arkasını geriyoruz. Kollarımız sallanan kollarımız çalışıyor. Dirsekler omuz hizasında. Ve kürek kemiklerimizin arasını açıyoruz. Evet, bırak. Son defa sırtı uzatıyoruz. Şimdi yavaş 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 düşüyoruz. Tek tek omurlarınızı koyduğunuzu düşünün. Başınızı koyun. Dirseklerinizi rahatlatın. Diziniz düz olsun. Basın omuzlarınızı. Yine sırtı güçlendireceğim. Bastık kürek kemiklerimizi. Haydi bacağınla it bakalım. İt sen bunu, ayağımı itmeye çalışıyorum. Basıyorum dirsekler 90 kürek kemikleri. Bunu burada tutuyorum. Sallanan kol çalışıyor. Bütün sırtım çalışıyor. Bacağımın üstü çalışıyor. Bacağımın arkası acıyor, geriliyor. Ben burada bir sürü iş yapıyorum ve bundan çok mutluyum. Güzel. Pekala bıraktık. Şimdi iki bacağınıza geçirin. Küçük küçük kalkıp oturma yapmaya çalışın. Daha çok kalçanızı kaldırın. Evet. Sonra kalkıp 90'da dizler düz, dirsekler düz. Bekleyin. Belinizi çıkarın. Güzel. Dengemizi ye. Hasta olunca hepimizin öyle, omurga eğik olunca böyle vücut sallanır, bir tarafa gider gelir bilmem ne. Sen onları toparlayarak dengelemeye çalışıyorsun. Evet, bırak. Dizini muhakkak bükerek otur. Sakın bacaklar böyle düz pat diye inilmez. Belin zorlanır. Bacaklarını uzat.
Çek ayaklarını, bas dizlerini, çıkar göğsünü. Gel, bekle. Ki belini oy. 3, 4, 5, bırak. Tekrar bunları size yaptırmıştım. Bas dizlerini, kaldır. Yine bacak arkasını geliyoruz. Yine quadriceps bacağın üstünü çalışıyoruz. Yine sırtınızı oyuyoruz. Bütün kürek kemiği güçlü. Bekle, bırak. Evet. Bugünlük de bu kadar. Tekrar tutun kendinizi ayaklarınızdan. İyice sırtınızı uzatın. Sanki bu dizler koltuk altının içine yerleşiyormuş gibi düşünün. İyice başınızı bırakın. Nefes alın, çıkarın göğsünüzü, nefes verin. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkürler.